Kimi artık bu sistem çöktü dedi.
Sistem çöktü. Sıcak para dönemi başladı ve buradan geri dönüş yok.
Kimisi de enflasyonun düşmesi gerektiğini söyledi.
Bu enflasyon düşmesini bekliyoruz.
Temel gıdadan akaryakıta, doğalgazdan ulaşıma kadar gelen zamlar vatandaşın cebini zora sokuyor. Hal böyle olunca Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi de ekonomi olmaya devam ediyor. İktidarla muhalefeti de karşı karşıya getiren ekonomi ve alım gücüyle ilgili Kanal32 Haber ekibi Isparta sokaklarında vatandaşa mikrofon uzattı. Bakın vatandaşın hayat pahalılığıyla ilgili görüşleri ise ne oldu?
Ya önümüzdeki 3 yıl Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç yaşanmamış felaketleri yaşatacaklar bize.
Hayat çok pahalı ya. Yani yetişemiyoruz yani fiyatlara. Emekliyiz. Onun için bilemiyorum ya nasıl olur. Ve düzelmesini umuyoruz yani.
Ne diyelim yani, hayat pahalı yani. Yapacak bir şey yok yani. Faturalara bilmem ne ora bura maalesef bitiyor yani. Yetmiyor.
Gideri karşılamış olsa zaten o zaman biz şöyle oturmamız lazım değil mi? Ayak ayak üstüne atıp da. Ama bak böyle oturuyoruz. Neden? Çünkü hesap yapıyoruz devamlı, kafamız dolu yani. Acaba bugün harcadığımız parayı biraz daha kısalım diyoruz yani. Hayat standardımız düşüyor yani.
Hayat pahalı. Gelirlerim giderlerimi karşılamıyor tabii ki. Ekstrasında yine kredi çekmeye devam ediyoruz.
Vallahi şu anda ekonomi şu anda iyi gitmiyor. Yani asgari ücret yani çok seviyenin altında. Kiralar çok arttı. 10 bin liranın aşağısında kira yok. Yani bu vatandaş nasıl geçinecek bilmiyorum. AK Parti'yi şey olarak hükümet olarak başarılı buluyorum. Sadece ekonomisini başarılı bulmuyorum.